Sevgili dostlar, herkese merhaba. Bugün Bakırköy'de görevden alınan Melih Bulu'yu soracağız. Bizlere destek olmak için beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Boğaziçi Üniversitesi'ne atanan bir rektör vardı, Melih Bulu. Biliyor musunuz?
Almanya'danım, buradan değilim.
Peki buradaki olaylardan haberiniz var mı Boğaziçi Üniversitesi ile ilgili?
Hayır.
Almanya'da ekonomi nasıl?
Şu an pek iyi durumda değil.
Klişe olmuş tek soru.
Şu an pek iyi durumda değil korona yüzünden.
Türkiye'ye göre
Çok daha iyi. Çünkü yani birçok yer kapandı. Bundan dolayı %60'a varan, yani %60 kadar galiba devlet yardımcı oldu. O yüzden buradan daha iyi olduğunu düşünüyorum.
%60'a kadar devlet yardımcı oldu.
Yani evet, yani şöyle kazançla ilgili yardımcı oldu. Demek istediğim oydu. Evet.
Peki oradan geldiğinizde burada tatil için zorlanıyor musunuz?
Hiç zorlanmıyorum. Şu aralar zaten euro çok yüksek. O yüzden bizim <laughs> için çok çok iyi oldu.
Çok hoşuma gidiyor.
<laughs> O yüzden hiç zorlanmıyorum. Para kısmında da zorlanmıyorum.
Efendim son soru.
Tamam.
Birim olarak baktığımızda sizi Türkiye'de yaşıyoruz zannedelim.
Hı hı.
Birim olarak baktığınızda burada mı yaşam koşulları daha iyi, Almanya'da mı diye böyle bir soru da sorayım.
Tamam, şöyle birim olarak bakalım.
Birim olarak bakalım, euro olarak değil.
Yani normal
50 TL ile bir gün, 50 TL ile bir gün.
ya şöyle burada yaşanılır diye düşünüyorum. Çünkü sosyal yaşantısı da güzel ama parasal açıdan bence İstanbul'da zor ama belki Antalya'da başka bir yerde daha kolay olur. Yani Türkiye olarak düşündüğümüz zaman ama Almanya daha iyi tabii ki şartlar olarak.
Ekonomi olarak bizi kıskanmıyorlar o zaman.
Kesinlikle kıskanmıyorlar.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Hoşça kalın.
Merhaba efendim. Boğaziçi Üniversitesi'ne atanan rektörü biliyor musunuz? Melih Bulu bugün görevden alındı Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından.
Evet.
Bunca yaşananlardan sonra öğrenciler gözaltına alındı. Neden şimdi de geçmişte almadı?
Yani baktı ki olmuyor. Halkın şeylerini değerlendirdi, gereğini yaptı bence.
Gerek var mıydı bu kadar üzüntülü, acılı olaya?
Ama onu orada destekleyenler de vardı. Öyle bakarsak
Ama %90'ı desteklemiyor.
hangi %90?
Üniversite öğrencileri.
Oradakileri.
Evet efendim, akademisyenlerin %70, akademisyenlerin %70'i protesto ediyordu günlerde.
Ha, o doğrudur. O oradakilerin doğrudur.
Daha düne kadar. Bugün de protesto yaşandı.
Dışarıdan yeni oraya gideceklerin bir anlamı var mı sizce? Yok mu veya?
Dışarıdan gidenlere değil, üniversite öğrencilerinden bahsediyorum efendim.
Tamam işte benim çocuğum da sonuçta bir üniversite öğrencisi olacak. Yarın belki Boğaziçi'ni kazanacak.
Boğaziçi Üniversiteli öğrencilerden bahsediyorum.
Tamam biz de olabiliriz yani. Potansiyeliz, onu demek istiyorum.
Tamam, doğru mu atanması? Atanması doğru mu?
Şu anda yapılan bence doğru. Yani ortalık bir şey yapsın diye onu alıp başka birinin yerine koymaları güzel bir şey.
Görevden alınması.
Güzel bir hareket. Ilımlı bir hareket bence.
Şimdi atanması ya zaten bu saatten sonra çok kimsenin dikkat ettiğini düşünmüyorum atanan kişilerin hani ne gibi insanlar olduğuna. Genelde torpil, halk içinde torpil denen sistemle atanıyor herkes maalesef, evet.
Maalesef.
Görevden alınması da halkın gösterdiği tepki yüzünden kesinlikle Twitter'da oluşan.
Biraz gecikme olmadı mı efendim?
Ya zaten kaç ay oldu? Hani Haziran'da olmuş. Haziran'ın başında olmuştu zaten kutlama içinde. Yani halk tepki göstermeseydi bu kadar fazla zaten alınmazdı. Ki alındığı gibi başka bir hani mensuba da hani konulacağı kesin sonuçta.
Peki şunu sorsam, Z kuşağısınız, son sorum.
Evet.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu görevden alması gençlere yönelik bir hamle diyorlar oy alabilmek için. Sizce olabilir mi bu?
Ya zaten Suriyeli vatandaşlara da bir şey vermişti. Vatandaşlık vermişti. O da oy almak için de aslında. Sonra şaşırttılar kendisini. Bu şekilde yani. Bilmiyorum hani hamle büyük ihtimalle olabilir.
Çok teşekkür ederim.
Çünkü az kaldı bizim de oy vermemize.
Evet. Siz ne düşünüyorsunuz? Yönetimden memnun muyuz?
Ya
Z kuşağı genellikle şikayetçi ama oy sandığa gelince ne yapacak kimse bilmiyor.
mesela ben şimdi geldim yani size bir şey söyleyeyim, şu ana kadar bir parça bile alamadım. Yani var da hani yani değmiyor.
Çok pahalı.
Gerçekten değmiyor. Ne ürünün kalitesi, ne ücreti. Yani bu sorun yönetimde midir? Ne bileyim imalatta enflasyondan dolayı mıdır? Gerçekten bilmiyorum ama bir yanlış var. Bir yerde bir hata var. Ve bu açık belli yani.
Sorgulayacağız diyorsun.
Evet. Uzun bir sene boyu.
Çok teşekkür ederim. <laughs> Çok teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim.
Ya tepkisinden korktuğunu düşünüyorum. Yani birçok direnme falan direniş bu şekilde öğrenciler çabaladı. Hani sonunda bir şekilde haklı çıktılar mı çıktılar. Bence olması gereken oldu. Adalet sağlanması gerekiyordu. Bir yerden başlanılması gerekiyordu daha doğrusu. Temenni ediyorum ki daha iyi günlere.
Boğaziçi Üniversitesi'ne atanan bir rektör vardı.
Evet, Melih Bulu.
Melih Bulu. Bugün görevden alındı Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından 6 ay sonra bunca yaşananlar, öğrenciler gözaltına alındı ve protestolar hala devam ediyordu. Neden şimdi görevden alındı diye soruyoruz vatandaşlara.
Vallahi ben de anlamadım. Dün duydum ben de. Yani bu kadar kargaşaya gerek yoktu. Zamanında alınabilirdi. Ben mobilyacıyım, esnafım ama yani o kadar sadece haberlerden takip ediyoruz bunları. Bana sorarsan onun Boğaziçi geleneği vardı. Ona göre devam edilebilirdi.
Ya bilmiyorum, şu an alınması saçma yani. Başta alınsaydı daha iyi olurdu bence.
Bu kadar gözaltı, bu kadar protesto.
Yani o kadar yani insanlarımıza şiddet de uygulandı bizim arkadaşlarıma işte öğrencilere.
Öğrenciler perişan oldu.
Yani ben bu durumdan memnun değilim ya.
Üzüldüm diyor.
Evet.
Peki bu hamlesi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Z kuşağına yönelik bir oy hamlesi deniliyor bazı kesimler tarafından. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Evet ya, bence bana da öyle geliyor. Hani daha çok oy almak için yani bizleri nasıl diyeyim biraz yanlış bir tabir olacak ama kafalamak için gibi. Yani ona benzer başka diyecek bir şey bulamadım.
Oy var mı peki?
Oy yok.
Çok teşekkür.
Bizden oy yok.
Çok teşekkür.
Cumhurbaşkanı kafasına göre hareket ediyor. İstediği zaman atıyor, istediği zaman alıyor. Öğrenciler haklı, istemiyorlarsa atanmaması gerekiyordu.
Alınmasıyla iyi olmuş öğrenciler için.
Efendim bazı kesimler tarafından gençlere yönelik oy için bir hamle diye düşünüldü. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Kesinlikle öyledir. Kesinlikle o için düşünülmüştür.
Vardır bir şeyler yani. Bunun altına bir
Erdoğan daha mı iyi biliyor?
yani herkesin bir bildiği vardır yani.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi fazla yorumaya gerek yok.
Vatandaşın bir bildiği yok mu efendim?
Valla yasama, yürütme, yargı tek kişide olduğu için her şey ondan çıkıyor yani.
Özet bu diyorsun.
Özet bu yani. Türkiye'nin durumu bu.
Kabiliyetsiz olduğundan.
Neden atamıştı?
He?
Neden atanmıştı peki? Kabiliyetsizse.
Kabiliyetli olduğu sanılarak atanmıştı. Kabiliyetsiz olduğu alınca ve protestoyu da görünce iş bitti.
Deneyimliydi sözde.
Hiç zannetmiyorum. Hatta profesörlüğünün bile intihalli olduğu söyleniyordu.
Ne düşünüyorsunuz bunca yaşananlardan sonra neden şimdi görevden alındı?
Devlet ne diyorsa odur benim için.
Efendim peki yani bunca gözaltılar yaşandı görevden alınması için öğrenciler tepki gösteriyordu.
Öğrenciler göstermemişti o tepkiyi. O tepkiyi başka mercalar gösterdi. O gerekliydi. Öğrenciler zaten gerekli şeyi rektöre çıkıp söylediler ve ayrıldılar.
Peki akademisyenler efendim?
O tepkiler onlar devlet arasındaki problemler. Onları başka bir şey ama yani sen şimdi öğrenciler protesto etmedi ki. Öğrenciler protestosunu gidip rektörlükte haklı taleplerini sundular, bırakıp geldiler. O gerisi başka kişilerin işin içine girmesiyle bu işler buraya kadar geldi. O rektör de bu işi yapamadığı için Cumhurbaşkanı da görevden almış, başkasını atamış. Yani bu kadar basit.
Çok teşekkür ederim.
Türkiye yani.
Türkiye'de her şey mümkün diyorsun.
Yani mümkün. Bir de insanlar biraz daha farklı yaşaması lazım.
Nasıl yani?
Bazı şeyleri görmesi lazım yaşarken.
Efendim tamam, öğrenciler diyelim ki farklı kesimlerden marjinal örgütler katıldı. Bunda okey. Yani ben öyle Tamam okey, öğrenci değil.
Öğrenci değil. Öyle değil. Ha, marjinal değil yani.
Akademisyenler efendim. Tamam.
Vatan haini diyorum ben onlara.
Tamam öyle diyelim. Akademisyenler efendim. Akademisyenler de olmaması
Tamam, onlar da tepkilerini göstermiş olabilirler. Tepki, herkes tepki göstermiyor mu? Bir vali de tepki gösteriyor.
6 aydır süren bir süreçte neden daha önce alınmadı mesela? Eğer akademisyenler istemiyor.
Yapabileceğine inanmıştır belki. Yani bu siyasi bir ortam yani.
Şimdi geç bile kalındı zaten ortada yani sonucu. Önemli olan o zaman hani daha sokağa insanlar döküldü, gençler tutuklandı boş yere.
Darbe.
Hani zaten araya bazı provokatörler de girdi zaten. Bu hani terör örgütü naraları atan onların adamı zaten belli. Sedat Peker de demişti işte gençlerin arasında soktular filan. Videolarda izledik onları. Sonra gençlere ters kelepçe taktılar. Gereksiz yere günah değil miydi ya? Hem Avrupa'ya gösterdiniz diyorlar yani özgürüz falan diye.
Ya tamam da özgürsün de yani o gençlere ters kelepçe ne yani? Teröristleri takmıyorsunuz lan. Diyarbakır anneleri yok mu? Çocuklarını kelepçesiz getiriyorlar, görüştürüyorlar ya. Bu gençler terör örgütü diyorsunuz. Teröristleri annelerine veriyorsunuz. Kelepçesiz ya. Nasıl bir şeydir ya, ben anlamadım yani.
Bunca yaşananlardan sonra neden bugün? Neden bugün görevden alındı?
Ya abi işte kendi tabanına şey yapıyor işte. Hani biz hani baskıya gelmeyiz, hani kimse bizi yani zorla iş yaptıramaz. Zaten o rektör zaten çalışmıyordu da yani. Öyle kağıt üzerinde rektördü.
Bir de şöyle bir şey var.
Yani alınması bir şey değiştirmiyor.
Boğaziçi Üniversitesi'nden mezun olanların içeri girmesini yasakladı. Bugün kendisi Boğaziçi Üniversitesi mezunu.
Evet. Evet.
Kendi yasağına kendisi takıldı.
Ya
Böyle de bir...
<laughs> zaten bu ülkede hani kağıt üstünde yazılan kurallara kendileri de uymuyor. Ya o yüzden şaşırmıyorum.
Peki son sorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın rektörü görevden alması bazı kesimler dedi ki Z kuşağına yönelik hamle, oy alabilmek için.
Evet.
Ne düşünüyorsun bu konuda? Z kuşağından oy var mı?
Ya şöyle bir şey var. Bence Cumhurbaşkanı'nı yanlış yönlendiriyorlar. Bir. İki. Ya Cumhurbaşkanı'nın gündemden haberi yok bence ya. Gençlerden nasıl haberi olsun? Öyle değil mi? Onun çevresi yanlış yönlendiriyor.
Haberi var. Onun haberi, her şeyden haberi var. Her şeyden haberi var.
Öyle mi abi?
Her şeyden haberi var.
Ben sanmıyorum.
Neyden efendim?
Onun her şeyden haberi var. Onun
Peki efendim şöyle sorayım size. Mesela arkadaşım da buradayken. Bunca yaşananlardan sonra yaşanmadan önce görevden alsaydı, öğrenciler hocalarını kendileri seçseydi daha doğru değil miydi?
evet daha doğruydu ama evet daha doğruydu ama şu ana kadar ben onun yaptığı şeylere Allah bir derse inanmıyorum.
Arkadaşım bundan bahsediyor.
Beni kimin olacak Erdoğan'ın beni Müslümanlıktan soğuttu yani.
Kimin efendim?
Onun tayfalar etrafı Müslümanlıktan soğuttu beni. Yani bırakın gençleri ya. Ya ne de her şeyde bir sorun yaratıyorlar ya. Her şeyde bir sorun. Yani onların derdi Türkiye'yi güzelce bitirmek yani. Bitirmek yani. Bitirmek, getirmek. İmamoğlu arkasına elini koymuş. Ya İmamoğlu arkasına koysa bana bir zararı yok ki. Sen benim cebimi boşaltmışsın ya. Cebimi boşaltmışsın. Hayır cebimi boşaltmışsın. Memleketi bitirmişsin ya.
Gençler oy verir mi?
Yani, yok gençler sanmıyorum.
Sanmıyorum.
Bak ben AK Parti üyesiyim. 2000 yılında onlara üye oldum.
Şu an üyesi mi?
Şu anda yine üyeyim. Bak telefonuma devam var. Gitmiyorum yani.